Arkadaşlar herkese merhaba. Tekrar sizlerle birlikte güzel bir video çekmek istedim. Konumuz Vestel V-Tab iki Lite iki modeli. Siz size bu videoyu başlamadan önce ben arka kapağını söktüm sadece. Ee, yeni dokunmatiğimiz burada. Sıfır, jelatini vesairesi açılmamış bir durumda. Birlikte dokunmatik nasıl değişir adlı bir video çekmek istedim. Malum kış aylarındayız. Havalar soğuk ve plastik ve yapışkan gerçekten sertleşmiş bir durumda. Bunu sökmeye başlamadan önce ister istemez sökerken kırılacak. Sökmeye başlamadan önce burayı ısıtmamız lazım. Komple çerçeveyi ısıtaraktan ilk görevimiz yumuşatmak. Güzelce ne yumuşaması gerekiyor. Baya bir yumuşadı. Yumuşadıktan sonra uygun bir köşeden girmeye çalışıyoruz. Şurada flexi kablomuz var tam üst köşeden. Ona dikkat ediyoruz. İnce. Bu taraf açılmak üzere.
Evet, girdiğimiz yeri kaybettik. Tekrardan kendimize yol açmamız gerekiyor. Görüyorsunuz. Çok kolay bir şekilde ısındıktan sonra yapışkanımız rahat bir şekilde atıyor arkadaşlar. Üst köşede şurada flexi kablomuz var. Ona dikkat ediyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Buradan flexiyi söküyoruz. Yavaşça. Evet. Şu an ayırmış, ayırmış bulunmaktayız. Ekranımız ayrıldı şu an. Ekranımız ayrıldı. Ayrıldıktan sonra etrafındaki bu yapışkanları temizlememiz gerekiyor. Görüyorsunuz. Bunları temizledikten sonra yeni dokunmatiğimizi yapıştıracağız. Burada fazla bir şey yok. Şu kıyılardaki kalıntıları da temizleyelim. Ekranımızda kalıntının kalmaması gerekiyor. Şu an gayet temiz.
Yeni tabletimizi açıyoruz. Şöyle bunun yapışkanıyla bazı ufak şeyler, kalıntılar kalabiliyor. Onunla da temizledik. Temizledikten sonra flexi'yi yerleştiriyoruz. Ben bu jelatini sökmek istiyorum. Sökmemin sebebi ise yapıştırırken rahat yapıştırabilmek. Normalde bu flexi'yi takıp test etmem gerekiyor ama genellikle bir arızayla karşılaşmadığımız için test etmeye gerek duymuyorum. üç M bantları söküyorum. Sıra geldi yapıştırma kısmına. Burada çok dikkat ediyoruz kaydırmamak için. Köşeleri ayarlıyoruz. Köşeleri ayarladıktan sonra direkt dokunmatiğimiz oturuyor yerine. Ondan sonra sıra geliyor flexi'yi yerine takmaya. Video çekerken bunu değiştirmesi gerçekten zor oluyor. Normalde bu kadar zor gibi gelmiyor yani. Daha kolay, daha basit, daha bir profesyonel oluyor. Ama nedense insan ister istemez sizlerin karşısında heyecanlanıyor. Şu an bakın cillop gibi oldu. Herhangi bir sıkıntı yok. Şarjımızı takalım. Şarjı yoktu tabletin. Görüntümüz gelsin. Tabletimizi açalım. Ve dokunmatiği test edeceğim.
Şarjı hiç yokmuş. Sağ olsun müşterimiz tamamen şarjını bitik bir halde getirdiği için açmakta zorlanıyoruz. Biraz bekleyelim. Dokunmatiğini test edelim. Ondan sonra müşterimize hazır olacak. Şu an açılıyor. Evet. Arkadaşlar açılmasını bekliyoruz şu an. Arkadaşlar gördüğünüz üzere tabletimiz açılmış bulunmakta. Ve şarjı yüzde altı. Dokunmatiğimiz şu an aktif. Görüyorsunuz. Her şekil dokunmatiğimiz çalışıyor. İşlemimiz bu kadar basit ve kolay. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Saygılar ve sevgiler. Görüşmek üzere.